Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir tığ işi modeliyle yine beraberiz. Çok güzel, çok şık bir model. Rengarenk iplerle rahatlıkla örebilirsiniz. Çok da kolay. Hemen başlayalım.
Öncelikle istediğimiz ölçüde zincir çekiyoruz. Zincirimizin üzerine bir sıra sık iğne öreceğiz.
Sık iğnelerimizi ördükten sonra çalışmamızı çevirelim ve 4 zincir örelim. Sonrasında 4. ilmeğe batıyoruz ve bir trabzan örüyoruz. Bu trabzanın üzerine tornado yapacağız. 1 doluyoruz, 2 batıyoruz, 3 ve 4 defa. Sonrasında birden ilmeklerimizi topluyoruz ve bir zincir yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve 4. ilmeğimize tekrar batıyoruz. Bu kez sık iğne örüyoruz ve toplamda 5 sık iğne öreceğiz. 2, 3, 4 ve 5. Evet, bu işlemi tekrarlayalım. 3 zincir çekiyoruz. 4. ilmeğe batalım. Trabzan öreceğiz. Bu trabzana ipliğimizi dolayıp batıp çıkacağız. 2, 3 ve 4 defa. Sonrasında tekrar ilmeklerimizi birden topluyoruz. Bir zincirle bitiriyoruz. 1, 2, 3. Dördüncü sık iğnemize batalım. 5 sık iğne örelim. Evet, örneğimiz bu şekilde. Bu sırayı bu şekilde bitirelim.
Örneğimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu sırayı bu şekilde bitirelim ve çalışmamızı çeviriyoruz ve sık iğne örmeye devam ediyoruz. Bu sıra sadece sık iğne örülecek. Başta 5 sık iğne örüyoruz. Buradaki ayrıntı ise zincirlerimizin üzeri. Evet, 3 zincir çekmiştik. 3 sık iğne öreceğiz. Evet, bir tane tornadomuzun üzerine sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde ve zincirlerin üzerine 3 sık iğne. Çünkü tornadolarımız bir sık iğne üzerinde oluştu. 5 sık iğne ile devam ediyoruz. Sonrasında zincirlerimizin üzerine az önce belirttiğim gibi 3 sık iğne öreceğiz ve tornadomuzun üzerine bir sık iğne örüyoruz. Bu şekilde bu sırayı bitiriyoruz. Örneğimizi birkaç kez anlatmaya çalıştım size de kolaylık olsun diye. Bu arada diğer ipimi takıyorum ve şimdiye kadar yaptığım işlemleri tekrarlayacağım. Bu kez tornadoların üzerine sık iğne yapıyorum. 5 sık iğne, 3 zincir çekeceğim ve alttaki ördüğüm sık iğnelerin tam ortasına bir tornado yapacağım. Bu sayede tornadoların yeri değişmiş oluyor. Üst üste gelmiyor, çapraz geliyor. Evet. Bu şekilde çalışmamıza devam edebiliriz. Bundan sonraki sırayı zaten biliyorsunuz. Sadece sık iğne. Evet, umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.